Emirdağ Lahika Mektupları 1. Kısmı. 15 Haziran 1944'te Denizli hapsinden beraat ile tahliyeden sonra heyet-i vekile kararıyla Emirdağ'ında ikamete memur edilen Risale-i Nur müellifi Said Nursi Hazretleri 1947 sonlarına kadar, yani 3. büyük hapis olan Afyon hapsine kadar Emirdağ'ında ikamet ettiği müddetçe Isparta, Kastamonu, İstanbul, Ankara ve üniversite talebeleri ve Anadolu'da nurların neşre başlandığı yerlerdeki talebelerine hizmete müteallik bazı mektup ve suallerine cevaben yazdığı mektuplardır. İkinci kısım ise 1948-1949 Afyon cezaevinde 20 ay mevkufen kalıp tahliyeden sonra tekrar Emirdağ'ına avdet edip orada bir müddet kaldıktan sonra 1951 yılında Eskişehir'de 2 ay ikameti müteakip, oradan da Gençlik Rehberi Mahkemesi münasebetiyle 2 defa İstanbul'a gelip üçer ay İstanbul'da kaldığı 1952-1953 tarihlerinde ve daha sonra yine Emirdağ'ında iken talebelerine yazdığı mektuplar ve mahkemelere ve davalara temas eden meselelere dair müteaddit bahislerdir. 1953'ten sonra ikamet eylediği Isparta'da da ara sıra yazdığı mektuplar da vardır. Eskişehir, Denizli ve Afyon cezaevlerinde iken hapisteki talebelerine yazdığı pek kıymettar hapishane mektupları ise yine müellifi muhterem Hazreti Üstad'ın neşrini tensibiyle Şualar Mecmuasında aynen neşredilmiştir. Bu lahikalarda geçen talebelerin mektupları, nurlardan aldıkları feyzi iman, ihlas ve sadakatlerini, şehameti imaniyelerini ifade ile üstadlarına arz etmek ve teşekküratlarını bildirmekle bu zamanda zuhur eden bu dersi Kur'aniyenin muhatapları olduklarını izhar ediyor ve Risale-i Nur'un hakkaniyetine ve Hazreti Üstad'ın davasına birer şahit hükmünde bulunuyor. Risale-i Nur'un telifi ve neşriyle beraber bu lahika mektuplarının zuhuru, devamı ve neşri bizzat muhterem müellifi tarafından yapılması ve tensip edilmesi ve müteaddit mektuplarda da bu lahikaların kıymetini ifade buyurmaları ve nazara vermeleri her halde bu lahikaların ehemmiyetini tebarüze kafidir. Evet, Risale-i Nur'un telifi, zuhuru ve neşri ile beraber hizmet-i nuriyenin ve dersi Kur'aniyenin taliminde ve ifasında ve meslek-i nuriyenin taallümünde ve uzun bir zamandaki hizmetin devamında vaki olacak binler ahval ve hücuma maruz talebelerin cereyanlar karşısında sebat, metanet ve ihlasla hareketlerinde onlara yol gösterecek, hizmet-i Kur'aniyenin inkişafında suhulete medar olacak ikaz ve ihtarlara elbette ihtiyaç zaruridir, kat'idir, bedihidir.